Aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaca kesin olarak ulaşıldığı anlamı vardır? A. Otobüse yetişebilmek için epey hızlı koştum. B. Konuşulanları iyi anlamak için iyi dinlemek gerekir. C. Doğup büyüdüğü toprakları bir daha görmeyi çok istiyor. D. Sahip olduklarıma ulaşabilmek uzun zamanımı aldı. Şimdi bakın A şıkkında otobüse yetişebilmek için epey hızlı koştum diyor ama yetişebildi mi yetişemedi mi bilmiyorum. Belki de yetişemedi. Eledim. Kesin olarak bir sonuca ulaştığını söyleyemem. B. Konuşulanları iyi anlamak için iyi dinlemek gerekir. Tamam ama dinledim mi dinlemedim mi anladım mı anlamadım mı bir çıkarım yapamıyorum. Eledim. C. Doğup büyüdüğü toprakları bir daha görmeyi çok istiyor. Ama gördü mü görmedi mi bilmiyorum. Bunu da eledim. D'ye geldiğimde ise sahip olduklarıma ulaşabilmek uzun zamanımı aldı. Sonuçta sahip olduklarına ulaşmış mı? Evet. O zaman burada kesin amaca, yani amaca kesin olarak ulaşıldığı anlamı vardır. Cevap Denizli'dir. Bu metindeki altı çizili cümlede aşağıdaki anlam özelliklerinden hangisi vardır? A. Onaylama, B. Beklenti, C. Tahmin, D. Öngörü. Ünlü yazar yaşamın tam kendisini anlatan e, eserlere insanların daha çok ilgi duyduğunu söyler. Bu çok yerinde bir düşüncedir. Burada ne yapıyor? Bir onaylıyor arkadaşlar. Ben de katılıyorum diyor. Dolayısıyla diğerlerini eleriz. Sanırım insan yaşamın gerçekliğinden pek de uzaklaşmak istemiyor. Bu çok yerinde bir düşüncedir derken bir önceki cümleyi onayladı. Dolayısıyla cevabım Adana arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede öznel bir tanım yapılmıştır diyor. Bakalım. bir. Yüzyıllara meydan okuyan ağaçları, gölleri, nehirleriyle doğa zamanın sessiz bir tanığıdır. Evet, zamanın sessiz bir tanığıdır derken öznel bir tanım var. Bana göre böyle, başkasına göre farklı bir şekilde olabilir. B. İkinci cümlede karşılaştırma vardır dedi. iki. Kuruyan diğer ağaçların aksine bazı ağaçlar zamana direnir, yüzlerce yıl ayakta kalmıştır. Bunlara anıt ağaçlar denir. Evet, şunların aksine derken, yani kuruyan diğer ağaçların aksine derken karşılaştırma var. Dolayısıyla eledim. C. Üçüncü cümlede bir yargının amacı verilmiştir. Bu ağaç, üçe bakıyorum. Bu ağaçların gelecek nesillere bırakılması için son yıllarda önemli bir çalışmalar yürütülüyor. Hangi amaçla e, önemli çalışmalar yürütülüyor? Gelecek nesillere bırakılması için. Dolayısıyla burada da bir yargının amacı söz konusu. D. Dördüncü cümlede neden sonuç ilişkisi vardır. Dörde bakıyorum. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından yürütülen çalışmalar sonucunda dokuz bin yüz on yedi adet ağaç anıt ağaç olarak tescillendi. Hangi nedenle tescillendi? Bunu söylemiyor. Dolayısıyla neden sonuç ilişkisi yoktur. Cevabım Denizli arkadaşlar.
Bu şeker türlerinin açıklamalarında aşağıdakilerden hangisi kullanılmamıştır? A. Karşılaştırma, B. Koşula bağlılık, C. Neden sonuç, D. Tanım. Hemen inceleyelim arkadaşlar. Glikoz kanda ölçülebilen tek şekerdir. Burada bir karşılaştırma var diğer şekerlerle. Dolayısıyla A'yı eledim. Tüm hücrelerin öncelikli enerji kaynağıdır. Sinir hücreleri enerji verici olarak sadece glikoz kullanabildiğinden kan şekeri düştüğünde e, öncelikle sinir sistemi etkilenir diyor. Burada arkadaşlar neden sinir sistemi etkilenir? E, çünkü sinir hücreleri enerji verici olarak sadece glikozu kullanıyormuş. Neden sonuç da var. Fruktoz meyvelerde çok bulunduğundan meyve şekeri olarak bilinir. Bir tanım var mı? Var. D'yi eledim. Bitkisel özelliklidir ve glikoza göre daha tatlıdır. Karşılaştırma da var. Galaktoz hayvansal kaynaklı olan süt şekeridir. Tanım var. Bazı bitkilerin, bitkilerin reçinelerinde de bol miktarda galaktoz bulunur. Fakat koşula bağlılık göremedim arkadaşlar. Ee, karşılaştırma, neden sonuç ve tanım var ama koşula bağlılık yok. Cevap Bursa bu soru için. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir dedi. Okuyalım iki cümleyi. Bienal sözcüğü çoğunlukla kültürel ve sanatsal etkinlikler için kullanılır. Bu etkinlikler iki yılda bir düzenlenir. Bakalım. A. Çoğunlukla iki yılda bir düzenlenen kültürel ve sanatsal etkinlikler için Bienal sözcüğü kullanılır. Evet. Ee, yukarıda verilenleri doğru birleştirdi burada. Bir sıkıntı göremedim. Diğerlerindeki sıkıntılara bakacağız. İki yılda bir düzenlenen etkinlikler çoğunlukla kültürel ve sanatsal alanda yapılırsa Bienal adıyla anılır. Ya bu e, bir koşul belirtmiş. Sanki iki yılda bir yapılanlar şöyle olursa Bienal olur. Ama yukarıda bir koşula bağlılık söz konusu değil. B'yi eledim. C. Bienal sözcüğü çoğunlukla kültürel ve sanatsal etkinliklerle iki yılda bir kullanılır. İki yılda bir kullanılır demiyor. İki yılda bir düzenlenir deniyor. Dolayısıyla C'yi eledim. D. Kültürel ve sanatsal alanlarda iki yılda bir düzenlenen etkinlikler Bienal çerçevesinde ele alınır. Şimdi burada bu çerçevede ele alınır falan demiş ama Bienal e, sözcüğünü açıklamamış burada. Bienal sözcüğüne odaklanmıştı. Dolayısıyla bu da doğru bir birleştirme değil. Cevabım A. Çoğunlukla iki yılda bir düzenlenen kültürel ve sanatsal etkinlikler için Bienal sözcüğü kullanılır ifadesi e, iki cümlenin doğru bir şekilde birleştirilmiş şeklidir. Cevap Adana.
Bu cümleyi dile getiren kişi için aşağıdakilerin hangisi kesin olarak söylenebilir? Bakalım. Türk mutfağının tatlısıyla, tuzlusuyla, acısıyla bütün yemeklerini tatmış bir insan olmama rağmen kuru fasulyeye her zaman ayrı bir özlem duyarım. Hangisi kesin olarak söylenebilir diyor. A. Türk mutfağı ile ilgili yediği son yemek kuru fasulyedir. Son yemek olduğunu söylememiş. A'yı eledim. B. Yediği yemekler içinde aklına, aklında sadece kuru fasulye yemeği kalmıştır. Hayır. E, bütün yemekler kalmış. Acısı, tatlısı, tuzlusu ama kuru fasulyeye her zaman ayrı bir özlem duyuyormuş. Dolayısıyla B'yi eledim. C'ye baktım. Kuru fasulye yemeğini tekrar yemek istemektedir. Özlem duyuyorsa tekrar yemek istiyordur. Dolayısıyla cevap C gibi duruyor arkadaşlar. Kesin olarak çıkarılabilir. D. Kuru fasulye yemeği dışında başka bir yemek beğenmemiştir. Diğerlerini beğenmiş ama e, kuru fasulyeye ayrı bir özen gösteriyor, özlem duyuyor. Dolayısıyla cevabım C arkadaşlar. Yukarıdaki soru işaretinin olduğu yere aşağıdakilerden hangisi yazılırsa görseldeki cümlelerin ortak anlam özelliği belirlenmiş olur. A. Olasılık, B. Varsayım, C. Öngörü, D. Koşul. Bakalım. Şuraya bakalım. Bir ortamda üzüntülü biri varsa onun bu halinden herkes etkilenir. Diğerine geçtim. Üzüntünün üç günden fazla sürmesi durumunda ortaya depresyon çıkar. Diğerine baktım. Her şeye olumlu tarafından bakarsan sen de depresyonu yenersin. Burada herkesin etkilenmesinin bir koşulu var pembe kısımda. Mavi kısımda depresyonun ortaya çıkmasının bir koşulu var. Yeşil kısım, kısımda depresyonu yenmenin bir koşulu var. Dolayısıyla üç cümlenin de ortak özelliği, ortak anlam özelliği koşul belirtmesidir. Cevap Denizli'dir. Buna göre aşağıdaki medya metinlerinin hangisi kanıtlanabilirlik açısından farklıdır? Hangisi kanıtlanabilirlik açısından farklıdır dedi. Yukarıdaki bilgilere bakalım. Öznel yargılı cümleler kişisel duygu ve düşünceler içerir. İçerdiği yargılar kanıtlanamaz. Özneller kanıtlanamıyor. Nesnel yargılı cümleler kişisel duygu ve düşünce içermez, kanıtlanabilir yargılardan oluşabilir. Bu kanıtlamak kesinlikle doğrudur anlamında değil, yanlışlanabilir veya doğrulanabilir anlamındadır. Şimdi şıklarımıza bakalım arkadaşlar. A. Bilim insanları Ürdün'deki siyah çölde yaklaşık on dört bin beş yüz yıl önce pişirildiği düşünülen bir ekmeğe ait kırıntılar buldular. Arkeologlar ve tarihçiler ilk ekmeklerin tarımın başlamasıyla yani yaklaşık on bin yıl önce yapıldığını düşünüyorlardı. Ee, şöyle bir dursun. B. Türkiye çok zengin bitki ve hayvan çeşitliliğine sahiptir. Bu bitki türleri içerisinde kendiliğinden yetişen türkülerin vazgeçilmezi, bakın türkülerin vazgeçilmezi derken öznel bir ifade var. Ama yukarıda öznellik söz konusu değildi, nesnel dedim.
Geçiyorum C'ye. Bir malzeme bilimi şirketi geliştirdiği yeni bir teknolojiyle muz kabuğu, ananas yaprağı ve kenevir sapı gibi bitkisel atıkların giysi üretiminde kullanılabilen doğal liflere dönüştürebiliyor. Çöpe giden atıklar yeni bir kullanım alanında değerlendiriliyor. Burada da herhangi bir öznellik yok. Nesnel. D. Yaşlanınca vücudumuzda bazı değişiklikler olur. Kılların dökülmesi ve cildin kırışması bunlardan bazılarıdır. Bilim insanları fareler üzerinde yaptıkları bir çalışmayla kıl dökülmesine ve kırışıklığa karşı çözüm önerisi getirdiler. Burada da öznellik yok, nesnel. Şimdi Adana kanıtlanabilir, Ceyhan kanıtlanabilir, Denizli kanıtlanabilir ama Bursa'da verilen bazı ifadeler kanıtlanabilir olmadığı için kanıtlanabilirlik açısından farklı olan yargı Bursa'da verilen cümledir arkadaşlar. Özneldir çünkü.